Diğer görevlerde olduğu gibi bu görev sonunda da yine puan alacaksınız ve toplam puanınıza eklenecek. Demek istediğim, bildiğiniz gibi bu eğitimlerden kim en yüksek puanı toplarsa o öğrencimiz bu polis akademisinin bu seneki en iyi polis memuru adayı olacak. Arkadaşlar, şu anda saatimiz yirmi üç sıfır beşi gösteriyor ve size hazırlanmak için on dakika veriyorum. Yani bu da demek oluyor ki saat yirmi üç on beşte hepiniz hazır olun. Bir şey daha. Bu görev sırasında cep telefonu yasak. Yanınızda götüremezsiniz. Çünkü hepinizin bu göreve tam olarak odaklanması gerekiyor. Beni anladınız mı acaba? Ailenizi bilgilendirmek istiyorsanız bu on dakika içinde bilgilendirebilirsiniz. Eğer ailenizle iletişim kuramazsanız akademi olarak biz onları bilgilendireceğiz. Endişelenmeyin. Ve sakın unutmayın, şu andan itibaren sadece on dakikanız var. Size verdiğimiz on dakika içinde hazırlanamayan olursa otomatik olarak göreve katılamayacaktır. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz.
Burada görüşürüz.
Yedi dakika içinde göreve hazır olmalıyım. Bir şey unuttum mu acaba? Evet, annem bana tören için bazı şeyler vermişti. Hemen Suraj'ı arayayım. Ama bu saatte mutlaka uyuyordur. Şimdi Suraj'ı ararsam uyanır. Onu rahatsız etmemeliyim.
Şu anda neden Sandiya'nın beni düşündüğünü hissediyorum. İyisi mi arayayım?
Suraç? Hah. Alo?
Özür dilerim Sandiya. Ben nedense şu anda beni düşündüğünü hissettim de. Bu yüzden seni aramak istedim.
Sorun değil Suraç. Ben de seni arayacaktım. Suraç, beni iyi dinle. Seninle sadece iki dakika konuşabilirim. Birazdan göreve çıkacağız. Bir hafta boyunca da akademiye dönmeyeceğiz. Suraç, şu anda bu görev için hazırlık yapıyorum. Annemin verdiği tören malzemelerini de yanıma alacağım. Ve Suraç, telefonum görevde yanımda olmayacak. Bu yüzden yedi gün boyunca seninle konuşmam mümkün değil. Suraç, burada olduğum süre hiç bu kadar uzun süre konuşmadığımız olmadı. Burası gerçekten zor. Ama senin desteğin olduğu sürece bundan asla vazgeçmeyeceğim. Hayattaki en büyük gücüm oldun. Bunu biliyorsun. En zor zamanlarda yanımdaydın. Ama şimdi yedi gün boyunca seninle konuşamayacağım. Suraç, bu yedi gün boyunca gerçekten büyük zorluklarla karşılaşacağız. Ama bu görevin sonunda alacağım puan orada görev yapmam için çok önemli, biliyorsun. Yani bunu yapmak zorundayım Suraç. Sen olmayınca kayboluyorum sanki.
Sandiya, bana kalırsa senin kimsenin yardımına ihtiyacın yok. Desteğe gelince ikimizin de birbirimize çok ihtiyacı var. Bak, endişelenmene gerek yok. Ben, ben her zaman senin yanındayım. Şundan emin olabilirsin. İhtiyacın olan desteği sana her gün vereceğim.
Bu nasıl olacak Suraç?
Sadece her sabah dokuz buçukta günlüğünü aç ve söylemek istediklerini ona yaz. Ben de bu sayede benimle konuşmak istediğin her şeyi okumuş olurum. Söylemek istediğin ne varsa günlüğüne yazmayı unutma. Döndüğünde yazdığın her şeyi okuyacağım. O zaman beni daima yanında hissedersin.
Dinle Sandiya. Biliyorsun birbirimize bağlıyız biz. Bu yüzden her şeyi konuşuruz, değil mi? Bu arada iki dakika çoktan bitti galiba. Geç kalmanı istemem. Şey, artık kapatman gerek.
Tamam Suraj, günlüğümü alıyorum. Teşekkür ederim Suraj. Bir kez daha derdime derman oldun. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Sandiya, sana iyi şanslar.
Teşekkür ederim. İki dakika doldu.
Önümüzdeki bu yedi gün içinde aramızda en iyi kim belli olacak. O zaman abimin yapamadığı şeyi şimdi benim yapmam gerek. Neye mal olursa olsun. Bu zafer benim olacak Sandiya. Sadece benim. O madalya ile aramıza kimse giremez. Hiç kimse.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.